Merhaba. Bugün senin için seçtiğimiz kaynaklar bizi 19. yüzyıl Rus edebiyatının zirvelerinden birine götürüyor, Leo Tolstoy ve onun dev eseri Anna Karenina.
Evet.
Elimizde eleştirel makaleler var, Tolstoy'un hayatına dair notlar, dönemin Rus toplumunu inceleyen yazılar falan, bayağı zengin bir malzeme.
Aynen öyle.
Amacımız da bu materyallerden yola çıkarak bu muazzam romanın hani özüne inmek biraz. Biliyorsun o zamanlar tefrika edilirdi romanlar, gazetelerde bölüm bölüm.
Evet, 1875-77 arası okurlar Anna'nın kaderini öyle merakla beklemişler.
Aynen.
Bizim görevimiz de işte bu kaynaklardaki çarpıcı analizleri, belki gözden kaçan detayları senin için bir araya getirmek. Tolstoy'un kendi hayatından izler var mı? Dönemin ahlak anlayışı nasıl? Romanın edebi gücü nereden geliyor?
Hepsine bu kaynaklar ışığında bakacağız. Yani amaç bu büyük eserin neden hala bu kadar güçlü olduğunu anlamak, senin kaynakların üzerinden tabii.
Tamamdır.
O zaman başlayalım. Spoiler vermemeye çalışarak Anna'nın Kont Vronski ile olan o meşhur, tutkulu ama trajik aşkına odaklanacağız. Bir de toplumun beklentileriyle mücadelesi var tabii.
Bir de madalyonun öbür yüzü var, Konstantin Levin. Onun kendi anlam arayışı, Kitty ile olan hikayesi.
Evet, kesinlikle. Hatta senin kaynaklarından biri, Tolstoy'un bu iki hikayeyi, Anna'nın trajedisi ve Levin'in daha dingin arayışı bilinçli bir zıtlık olarak kurduğunu söylüyor. Bu ilginç bir nokta.
Çok doğru. İstersen karakterlerden başlayalım. Anna Karenina. Kaynaklardaki bir analiz, onun sadece güzelliğiyle değil, zekası ve içgörüleriyle de döneminin çok ötesinde bir kadın olduğunu belirtiyor.
Hı hı.
Trajedisi de biraz buradan kaynaklanıyor belki de. Yani sığamıyor o kalıplara.
Anlıyorum. Peki ya Vronski?
Vronski ise başka bir makalenin işaret ettiği gibi başlangıçta evet çok çekici ama aşkın getirdiği sorumluluklar o toplumsal bedel altında giderek sığlaşan bir figür gibi.
Ya Anna'nın kocası, Alexey Karenin? Genelde soğuk bir bürokrat olarak bilinir ama senin notlarından birinde ilginç bir yorum vardı.
Evet, yani sadece katı ve duygusuz değil, kendi ahlak anlayışı içinde aslında derin bir acı, bir hayal kırıklığı yaşıyor. O da başka bir trajedi aslında.
Ve tabii Levin. Neredeyse tüm kaynaklar Levin'de Tolstoy'un kendi yansımasını görüyor, değil mi? O ruhsal, felsefi arayışlar.
Kesinlikle. Toprakla uğraşması, aile kurma çabası, inanç arayışı romanın o daha umutlu ya da en azından arayış içindeki yüzü.
Kitty de onunla birlikte evriliyor. Başlangıçtaki o yüzeysel beklentilerden sonra daha gerçek bir mutluluğa doğru.
Peki bu karakterler üzerinden işlenen temalar aşk ve ihanet en bariz olanı belki ama
Ama çok katmanlı, senin kaynaklarından biri de bunu vurguluyor. Tutkulu aşk var, evet, ama anne sevgisi var, aileye bağlılık var, hepsi birbiriyle çatışıyor Anna'nın içinde.
özellikle toplumsal ikiyüzlülük teması çok güçlü. Gönderdiğin makalelerden biri bunu çok net anlatmış.
Evet, yani aynı şeyi yapan bir erkek toplumda bir şekilde yerini korurken, Anna nasıl dışlanıyor, yalnızlaşıyor, dönemin katı kuralları, miras hukuku, çifte standart dediğimiz şey işte.
Çok net görülüyor. Peki ya Levin'in anlam arayışı? O bambaşka bir yolculuk.
O da çok merkezi bir tema. Senin kaynaklarından biri Levin'in hikayesini Tolstoy'un hayatın basit gerçeklerinde, yani toprakta, ailede, inançta bir anlam bulma çabasının ifadesi olarak yorumluyor.
Biri kentte yapay ilişkiler içinde boğulurken, diğeri kırsalda daha sahici bir varoluş arıyor gibi. İki zıt kutup.
Aynen öyle. Gelelim Tolstoy'un üslubuna. O gerçekçilik, o detaylar inanılmaz.
Karakterlerin sadece ne yaptığını değil, ne düşündüğünü, iç seslerini duyuyoruz resmen.
Evet, kaynaklardaki bir eleştiri Tolstoy'un bu iç monolog tekniğiyle okuyucuyu karakterin zihnine soktuğunu ve bunun modern roman için bir dönüm noktası olduğunu belirtiyor.
Bir de o meşhur tren imgesi var tabii. Senin notlarında da vardı bu.
Ah evet, tren.
Çok güçlü bir sembol. Sadece modernleşme ya da tehlike değil, sanki kaçınılmaz bir kader gibi, değil mi? Tutkunun o yıkıcı gücü, belki de Anna'nın toplumun raylarından çıkışı hepsiyle bağlantılı.
Kesinlikle. İlk karşılaşmadan son ana kadar hep var o tren. Tesadüf değil yani.
İşte tüm bunlar, derin karakterler, evrensel temalar, o ustalıklı anlatım, romanı bugün bile neden bu kadar canlı tutuyor, onu açıklıyor sanırım.
Senin incelediğin materyaller de bunu doğruluyor zaten. Aşk, ihanet, toplum baskısı, anlam arayışı, kadının yeri. Bunlar sadece 19. yüzyıl Rusyası'nın değil, bizim de hala konuştuğumuz, kafa yorduğumuz meseleler.
Gördüğün gibi senin kaynakların Anna Karenina'nın sadece trajik bir aşk hikayesi olmadığını gösteriyor. İnsan ruhunun, toplumun, bireyin anlam arayışının çok karmaşık bir resmi aslında.
Aynen öyle. Tolstoy'un gerçekçiliği, karakterlerin o içsel çatışmaları, eseri zamansız kılan bunlar.
Peki, bu incelemeden sonra senin aklında kalan en çarpıcı düşünce ne oldu?
Kaynaklardan biri romanın sonunda bize net cevaplar vermediğini, daha çok sorularla bıraktığını söylüyordu.
Belki biz de sana öyle bir soruyla bitirelim. Sence günümüz dünyasında hani kişisel tutkularımızla toplumun bizden bekledikleri arasındaki dengeyi bulmak Anna'nın zamanından daha mı kolay, yoksa sadece mücadelenin şekli mi değişti?
Güzel soru. Üzerine düşünmeye değer gerçekten.